Herkese selamlar. iki bin yirmi altı D G S'de sözel bölüm içerisinde karşımıza gelecek soruların konu dağılımını inceleyeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. D G S'nin sözel bölümünde toplam elli tane soruyla karşı karşıya kalıyoruz sevgili arkadaşlar. Ve elli tane sorumuz düzenli olarak sekiz farklı soru kalıbı ile birlikte karşımıza geliyor. Bu sekiz farklı soru kalıbını incelediğimizde D G S'nin sözel bölümünde dört tane boşluk doldurma sorusu, üç tane cümle ayırma ya da hangisinden önce ya da sonra olarak nitelendirdiğimiz soru kalıbı, dört tane kesin olarak çıkarılabilecek yargı soru kalıbı, dört tane cümle sıralama soru stili, üç tane yer değiştirme soru stili, on dört tane tekli paragraf sorusu, on tane çoklu paragraf sorusu. Bu çoklu paragrafların bazı kalıpları ikili, bazıları da üçlü olarak öğrencilerimize sunulmaktadır. sekiz tane de sözel mantık soru kalıbı ile birlikte D G S'nin sözel bölümü içerisinde soru sistemleriyle karşı karşıya kalacaksınız. Uzun yıllardır Ö S Y M, D G S'nin sözel bölümü içerisinde karşımıza gelen soru formatlarını değiştirmedi arkadaşlar. Dolayısıyla gireceğiniz iki bin yirmi altı sınavında da karşınıza gelecek yapı stilleri üzerinde soru formatlarıyla karşı karşıya kalacaksınız.